Cezası sebebiyle taraftarından yoksun bugün Kastamonuspor. üç maçlık cezasının ilk maçını bugün çekiyor. Maçın hakemi son kontrolleri yaptı. İkinci, üçüncü lig heyecanını hep birlikte yaşayacağız bu sezon. Geçen sezon olduğu gibi hepinize iyi seyirler diliyorum. Ben spikeriniz Fatih Demirtaş. Geçtiğimiz hafta onun attığı tek golle kazanmıştı. Batman Petrol Spor orta sahada görev yapıyor. Şut şansı, savunmadan döndü top. Evren bir şut şansı daha. Sert vuruş. Kaleci Ferhat. Kontrol etti. Kaleyi gördü Çınar. Direkt dibinde kontrol etmekte zorlanmıyor Ferhat. Sağ kanada bir kez daha. Önde baskı Kubilay. Geçen hafta iki gol kaydetmişti. Bu arada kaleciden büyük hata. Okan gol! Hatayı affetmiyor Okan. Bu sezon ilk golü. Okan'ın attığı gol. yirmi altıncı dakikaya girdiğimiz anda Kastamonuspor bir sıfır öne geçiyor. Bir kez daha izliyoruz. Kaleci Ferhat topu çekmek isterken Okan fırsatçılığını konuşturdu. bir sıfır öne geçiriyor takımını. Kubilay yerden pası, şut şansı, şut şansı yuvarlak içerisinden vuruş. Savunmaya da çarptı top. Kaleci Yusuf. Çınar vuruşun sahibi. Batman Petrol Sporlu taraftar otuz kırk dolayında bu karşılaşmayı izliyor. Top Kastamonuspor'da. Sol kanattan geliyor. Ev sahibi ekip bir kez daha pas. Oğuzhan sokuldu ceza alanı içine. Şut şansı orta olarak kullandı. Kubilay çekti topu. Solunu alırsa tehlikeli olur. Kubilay şut şansı arıyor. Önü kalabalık. Şimdi yerden bıraktı. Savunma uzaklaştırdı. Emir orta ceza alanı içine. Kaptan Oğuz karşıladı kafayla. Şimdi bir kontratak şansı olacak. İki oyuncuyla geliyor Kastamonuspor. Savunma arkasına derinlemesine pas. Sol kanatta Oğuzhan. Oğuzhan ceza alanına girmeden uzaktan vurdu. Yattı aldı topu Yusuf. Semih. Orta ceza alanı içi bir karambol. Cumali uzaklaştırdı ve maç bitti diyor maçın hakemi. Zorlu mücadeleyi tek golle kazanıyor Kastamonuspor. ikide iki yaptılar. Fethiyespor'dan sonra Batman Petrol Spor'u da mağlup etmeyi başladı, başardılar.